Evet sevgili dostlar, güzel insanlar. Bir derneğimizin toplantısında buradayız. Çok fazla bir insanlar vardı, gittiler bazıları. Şimdi şöyle.
İlk önce hepiniz hoş geldiniz. Geldiğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Biz artık yönetimde bir değişiklik düşündük. Başka da kimse de aday yok. Biz kendi aramızda bir, birkaç kişi ayarladık. Yeni başkanımız Kadir. Kadir Yıldırım. Emre Yazıcı. Hakan Hakem Başkanı. Ben de başkan yardımcısıyım. Bir tane de bize kasacı lazım. Eğer gönüllü olarak yapmak isteyen varsa ya da şey olarak şey de olabilir. Başkan yardımcılığı da olabilir. Yani ben de kasacılık yapabilirim, fark etmez.
Baş, başkan da olabilir.
Başkan ayarladık.
Evet arkadaşlar, bugün bayağı gelemeyenler var.
Evet.
Şöyle çok az fazla bir insan yokuz ama yine de böyle devam ediyoruz.
Ben kasacılık yapayım. Yok fark etmez. Yani başkan yardımcısı olmak isteyen varsa mesela sizden de olabilir abi.
En az bir on beş kişi falan gelmemiş. yirmi kişi.
Sen
Yok abi, yeniyiz biz ya.
ya fark etmez. Kasacı da olabilirsin.
Tamam, ben o arkadaşla yapayım, öğreneyim ben.
Kadir'le mi?
He.
Tamam.
Tamam bugün. Ben öğrendim, sen kaldın.
Beraber öğrenirsiniz. Tamam.
Evet arkadaşlar, kupa, bir tören, kupa törenimiz var.
Bayram sen düşünmez misin?
Bir kupa töreni yapacağız.
Yok abi.
Burada kupa töreninden sonra işte bir
Neyi? Sen yapalım ya Bayram.
Kasacı, kasacı başkan yardımcısı, yani siz, sen tamam Abdullah abi
sohbet, muhabbet ediyor.
Yazıcı ol sen.
sen de olabilir.
Sen iyi yazıyorsun.
Evet, kasacımız Apo.
İyi yazıyorsun.
Kasada ne olacak ya, senede bir kere bir al gir, gir çıkış yapacak.
Abdullah.
Manayımda yaptın ya sen yazıcılık.
Evet, burada Kadir arkadaşlarımız var. Kani, bir grup. Ex başkanımız. Şöyle abilerimiz var.
Var mı arkadaşlar?
Hepsi buraya gelmiş.
Tamam Abdullah abi sen o zaman başkan yardımcılığı yap.
Tamam.
Gelsin.
Evet arkadaşlar.
Tamam gel sen de. Sen de geç. Çünkü kim istiyorsa gelsin abi, bizim için sıkıntı yok. Başka görev isteyen varsa, hani biz kimse olmadığı için kendi aramızda seçtik. Başkası yapmak isteyen varsa başkanlığı da yapabilir.
Aman aman ölüyorum ben. Milyon tane sayfa yazıyorum burada.
Yok mu?
Bayram sen bu işi yaparsın ya.
Aslında Bedir'i yapmamız lazım.
Gel. Vallahi ya. Hı? Hep beraber yaparız gel. Sen orada yaptın yazıcılık. Hı?
Evet arkadaşlar, bir eksiğimiz vardı yönetim olarak.
Bayram gel yazıcılık yap ya.
Bayram, bayram, bayram desen olabilirsin ya.
Kasacılık yap bir sene.
Gel Bayram gel.
Sağ ol sağ ol yok. Ya yapıyordun ya eskiden.
İkiyiz beraber.
Ara sıra yap ya.
Belki sonra, belki sonra.
Gel gel.
Tamam biraz alışsın da sonra o geçer.
Para, paraları ben alırım ya, sıkıntı yok.
Bir dahaki seneye bunu.
Siz paraları bana verin.
Üç sene yeni üye seneye artık.
<laughs>
Gel alttan, gel alttan. Boyu ufak geçer.
Ne, tamam mı?
Evet arkadaşlar, yönetim olarak herhalde beş kişi tamamladılar.
Şeyleri de bir ayarla ya.
Devam ediyor zaten, bir kişi eksikti. Biraz sonra kupa töreni yapılacak. Ona göre çekimlere devam.
Birinciden başlıyor.
Evet arkadaşlar,
Aleykümselam.
Birinciden başlıyor.
Yok, üçüncüden başlıyor.
gelenlerimiz var. Bir arkadaşımız daha geldi yavaş yavaş.
Üçüncüden başlıyor. Bu sene yavru üçüncümüz Emre Çelik. üç yüz elli yedi puan almış. Emre tebrik ederim.
Evet arkadaşlar, yönetimimize gelen kardeşimin bir tanesi üçüncü oldu. Tebrik ediyoruz.
Kadir bunu da sen ver Abdullah abiye.
Çok emek veriyor.
Yavru ikincisi Abdullah Tekkol. O ismini bilemiyorum.
Tek ol, doğru doğru.
<laughs>
Abdullah Teko, onu da yeni yönetime aldık. Yönetimler kupaları götürüyor. Tebrik ediyoruz.
Kim lan? Bu da Emre'ymiş. Yavru birincisi Emre Çelik yedi yüz üç puan almış. Tebrikler Emre. Bunu da ben vereyim sana.
Evet. Tebrik ediyoruz. Gerçekten de bu sene çok emek verdi Emre kardeşimiz. Çok kuş uçurdu.
Bu sene iki tane eke dereceye girdi. Biri Hasan Akgün, o Türkiye kesin dönüş yaptığı için onun kupasını bir hafta önce verdik.
Erken verdim ben.
İkincisi de Tuncay Kaya. Tuncay abi bugün çalıştığı için gelemedi. Bunu da Erhan'a veriyorum. Erhan selam söyle Tuncay abiye.
Gel al Erhan kupayı gel.
Gel istersen al buradan sen de bunu.
Gel al ya.
Tamam.
Gel.
Bu kadardı.
Onun adına kaldıracağız sonuçta, gel. Alsın.
Tamam gel Erhan.
Şeylere plaketleri
Plaketleri de vereceğim ha.
Evet. Tuncay Kaya abimizin kupasını gelemediği için arkadaşı var burada. Erkan kardeşimiz. Kendisine takdim ediyoruz.
Tuncay abiye çok selam söyle. <laughs>
Evet. Kupa sağ salim ellere ulaşmıştır. <laughs> Tebrik ediyoruz kendisini de.
Bir de biz bu sene ilk olarak şey yaptık, böyle plaket veriyor. Şimdi dördüncü, beşinciye. Lan yine mi Emre? Yavru dördüncüsü Emre Çelik.
Evet arkadaşlar.
Al Emre al.
Dördüncü, beşinci bir de plaket böyle ayarlamışlar. Emre Çelik.
Emre ile. Bu da son defa. Sağ ol. Evet.
Tebrik ediyoruz.
Yavru beşincisi Hakan Alımcı.
O, o da ben olmuşum.
Evet.
Evet.
Hakan'ım tebrikler.
Teşekkürler kardeşim. Aldım şöyle kabul ediyorum. Masaya koyuyoruz. Biz de beşinci olduk arkadaşlar.
İnşallah seneye değişik arkadaşlar alır.
İnşallah.
Evet.
Evet arkadaşlar. Kupalarımızı dağıttık.
Evet arkadaşlar şimdi
Hakan'ın
Yönetimde fazla
varsa
şansı, Hakan'ın şansı iyi gitseydi bu kupaları o da alırdı bu.
insanlarımız yok.
<laughs> Ama işte şansı gitmedi.
İnşallah. Seneye inşallah. Önümüzdeki maçlara diyor yani.
İnşallah.
Vallahi.
Başkan seni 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 istiyoruz ya.
Vallahi şansı iyi gitseydi bu kupaları sen alırdın.
Bir de arkadaşlar inşallah bu sene şey yapacağız. Biz canlı yayın yapacağız. Uçan Kuşlar canlı yayında hakemlere şey aldı bu sistemde mi ne onun şey Emre?
Telefon işlerinden.
Telefon işlemcisi.
İyi.
Hakem olarak gidenler canlı yayın, yani canlı şey yapacak, çekecek kuşları. Bu şike olaylar, hani yaptı yapmadı olaylar ortadan kalksın diye. Bak.
Ya bizim şeyde yönetimde hiç yok böyle şeyler ya. Ben herkese güveniyorum.
Tamam, sıkıntı yok o zaman.
Ya biz yine de yine de şöyle bir karar aldık.
Allah razı olsun.
Hani
Vallahi burada bir şey hiç şey yapmamıza gerek yok. Burası ya ya yine çekeriz tabii.
Ya tamam siz yine çekin de hani bir de çekebildiğiniz kadar çekin.
Ama vallahi bu yönetim en güzeli.
Birbirimize güveniyoruz, o sıkıntı yok. İnşallah daha da iyi olacağız. Üye sayısı da otuzdan fazla, yani buradakine bakmayın, gel, gelmeyen olmuş. İnşallah daha da iyi olacak.
evet arkadaşlar, canlı yayın kararında burada söylemiş olduk.
Üye olarak sıkıntısı olan varsa arkadaşlar yeni yönetime Kadir'le artık bundan sonra muhatap oluyorsunuz.
Vallahi tebrikler. Yakışır.
Evet, yeni başkanımız Kadir. İki başkanla yan yana. X başkan, yeni başkan. <laughs>
Yeni başkanın e, bahçesi çok güzel.
Sekreterimiz, kasamız.
İnşallah yazın bir iki üç kere bizi çağırır yani.
İnşallah inşallah. Hep beraber orada toplanıp daha da iyi olur inşallah.
Ya ya. Ya ya.
Evet arkadaşlar.
Mithat abiye de yaptığı görevlerden dolayı çok teşekkür ederim. Güzel hakem başkanlığı yaptı. Bayağı bir yani kahrımızı çekti. Bir plaket de ona yapmamız lazımdı ama unutulmuş yani.
Öğremediniz.
Vallahi inşallah seneye Mithat abi.
Ben ona bir yazın şey yaparım. Bir tane meyve böyle dolu böyle kasa götürürüm ben onu.
Tamam Halit, bekliyor ama ha, yapacaksın.
Tamam.
<laughs> Boş boş konuşma yok, yapacaksın.
Söz söz. Yo yo yapacağım, gidince yaptıracağım. <laughs>
Hangi meyveleri koyacaksın içine?
Her şeyden. A'dan Z'ye kadar.
A'dan Z'ye kadar.
Ya.
Çok tatlı koyma. Bundan sonra lazım olmaz ona.
Tamam okey. <laughs> Ona güzel bir hop, hop stop yaparız ya.
Şeyde aramızdan hani ayrılan da oldu, yeni üyeler de oldu. Hidayet abiyle Bedir abi de biraz sıkıntı yaşadık. Ayrılmak istiyorlar.
Kim ayrılmak istiyor?
İ- İkisi konuştuk.
Yok ya, olur mu ya?
İnşallah başka bir karar çıkabilir.
Yok, ben kararımda kesin.
Tamam abi, hani sıkıntı yok da Hidayet abi sen artık hani nasıl düşünürsen abi.
Dursun ya, niye çıkıyorlar ya?
Siz bir görüşün. Tam bir görüşün abi. Biz sizden görüşürüz inşallah.
Evet arkadaşlar, şurada arkadaşlar tanıştırayım sizlere.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Şey olursa kalırsanız seviniriz abi ama çıkarsanız da bir şey
Abbas'ımız da gelmiş. Abbas. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk baba.
Ne yapıyorsun?
yapacak bir şey yok abi.
Elhamdülillah, çok şükür baba. Uğraşıp duruyoruz işte.
Yine de sağ olun yani buraya yardımcı oldunuz.
Allah iyilik versin kardeşim. Abbas da camimizin sevilen yüzlerinden bir arkadaşımız.
Ya ben kendi adıma şunu söyleyeyim.
Kankasını buldu hemen yanına.
Yönetimi
Erhan da aynı
Utandırmayın, utandırmayın çocuğu.
gerçekten yönetimin
Erhan da aynı şekilde sevilen camianın çocuklarından diyelim.
Utandırmayın çocuğu.
sağlığımdan kaynaklanan bir sebebiyetten dolayı olan bir karar. Ha ileride ne olur ne olmaz ama dediğim gibi yine sözümdeyim. Sağlığım müsait veya müsait, müsait olduğu süreç içerisinde elimden geldiği kadarıyla her istenen yerde istendiği gibi olmaya çalışırım. O da ayrı bir sözümdür yani.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun abi.
Evet arkadaşlar.
Sağ ol.
Ya böyle toplandık mı güzel oluyor ya.
Ya işte bütün hani üyeler gelse şimdi biraz bir şey oldu.
Evet başkan.
Soğukluk giriyor, biraz gelmiyorlar. Kendi aralarında üyeler sıkıntı yaşıyor. O, o gidiyor ben gelmiyorum diye böyle olduğu sürece toplantılarda adam fazla olmuyor ya.
Ya hafta sonu olduğu için bir de genelde insanların aileler oluyor. Ailelerle işler oluyor akşamları. Ondan dolayı böyle eksikler olabilir.
Ya yazın şimdi bahçe büyük oldu mu millet pazar zamanları olduğu zaman geldi mi yine birbirini görürler ya.
Öyle bizim amacımız zaten öyle Halit. Hani biz şey değil yani bu kupa falan değil.
Ya ya.
Biz hani şurada bir araya toplanak, sohbet edelim, yiyip içip hani böyle yoksa kupası, parası
Ya ya. Belki dediği gibi ya. Dediği gibi belki bazılarının işleri çıktı gelemediler.
sıkıntı değil.
O da olabilir. Ben de neredeyse gelemeyecektim ama son zamanda dedim gitmem lazım buraya.
Ya sen de sıkıntı yok. Sen maşallah her seferde buradasın.
Ya.
Evet arkadaşlar, toplantımız bu şekilde. Biraz sonraki sohbette görüşmek üzere.
Ben hemen bir arkadaş bırakayım.
Evet.
Ha ben de sigara içeyim.
Toplantımız bitti arkadaşlar. Bazı misafirlerimiz gidiyor.
Beraber mi geldiniz?
Herkesin ayaklarına sağlık diyoruz. Ayağına sağlık kardeşim, görüşürüz.
Sen bıraktın değil mi?
Tabii biraz sonra sohbetlerimiz devam edecek. Şimdi sigara molası veriyoruz. Sigara içmeye gidenler var. Başkanımız terledi burada, görüyorsunuz.
Eski başkan.
Şunu gördünüz.
Eski başkan.
<laughs> Bayram da gelmiş buraya. Evet, sigara molası. Bayram hoş geldin kardeş. Demin görüşemedik.
İyisin.
İyiyim, sen nasılsın kardeş? Evet, camiamızın sevilen yüzlerinden bir tanesi.
Nereye gidiyor musun?
Hava mı alacağım?
Evet.
Sigara molası zaten. Şöyle bir çekim yapıyorum böyle kısa. Biraz sonra hemen bir kısa da Murat arkadaşım da burada. Kupayı alan arkadaşlarla şöyle bir sohbet ederiz. Veya hemen şimdi edelim. Evet. Evet Emre'cim.
Evet abi.
Görüşlerinizi alalım. Tebrik ederim öncelikle.
Yani ne diyeyim abi, eyvallah, sağ olasın. Emeği geçen herkese teşekkürler. Hakemlere, yönetime. Güzel bir seneyi geride bıraktık.
Evet, aynen katılıyorum. Nasıl bir heyecandı?
Vallahi güzeldi, bereketli bir sene geçti abi ya. Gerçekten iyi kuşlar uçtu. İnşallah gelecek sene de devamı gelir.
İnşallah kardeşim. Evet Apo. Gel şampiyonun yanına şöyle tebrik ederim seni de. İkinci oldun.
Bu sene ikinci olduk. Beni geçti bu.
Seni
Sen, seneye tıraş edeceğim ben herkesi.
tıraş mı edeceksin?
<laughs>
İnşallah hadi bakalım. Seneye burada.
Tebrikler.
Başkan burada seneye inşallah. Başkanım senin görüşlerini alalım.
Ya ne yapalım, helal olsun. Uçuranlara helal olsun.
Seneye yanıma gel.
Seneye ders vereyim sana diyor.
Geleyim mi?
Gel.
Tamam geleceğim.
Gelir adam o manavcı. Manav bırakır olanlara. Evet arkadaşlar kupalarını aldılar. Tebrik ediyoruz kendilerini.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Başarıların devamını diliyoruz.
İnşallah.
Olmadı ama seneye bunlar bana gelecek.
Evet reis, senin görüşlerini alalım.
Kapat ondan sonra.
Kapatayım ondan sonra konuşmayı fazla sevmiyor herhalde abimiz.
Sen kendini de tebrik et ya. Kendini de çek, kendini.
Evet biz de beşinci olduk arkadaşlar yavruda. Kendimizi tebrik ediyoruz. Şöyle ben bir şöyle sohbetlere katılalım. Evet misafirlerimiz bazıları gidiyor. Abi gitmiyor musun? Sigara mı diyor? Bunlar hava alıyorlarmış. Evet dediğim gibi caminin sevilen yüzleri burada görüyorsunuz.
Tamam vallahi tamam.
Biraz sonra sohbet kısmında görüşürüz. Gel gel manav bakkalı anlat. Gel gel şuraya gel reis gel. Anlat ha.
elli altmış seferden bahsediyor.
Allah'ını seveyim. Bizi niye sattın şimdi?
Satmadım.
Sen yani taklasız.
Bak bak. Hadi iki yalan söyle moralim düzeldi. Çok canım sıkılıyor vallahi. Gel.
Sen elli kaldırsaydın şimdi iki tak
Aynen aynen. Haksız olur. Vallahi haksız olur.
Tamam sen şu deminki anlattığın masada hangi kuş uçuruyordu? Bir, bir daha uçur bakayım.
Bir tane buna bir yavru vermiştim kaniye. Bir tane de bende bıraktım. Ona verdiğimi sordum dayını kaçırmış. Bendekini de uçurdum. Vize gibi geliyor. Hemen eşledim.
Ha, Kadir havada uçuruyor, sen masada uçuruyorsun.
Yok abi yok.
Nerede ya bu sene o da bir şey yapmadı.
Ben de Mas, ma, masa uçurucu oldum.
Ancak bu sene göreceğiz. Bu sene göreceğiz kim kaç uçuruyor.
Zaten yapıyor ya.
Evet. Seneye, seneye ne olacak? Sen bana onu anlat seneye.
Daha burada da hani daha altı yüzlük var. Buradan para gelecek.
Yine deneyeceğiz işte.
Seneye favorin kim?
Bir kişiye yakın aidat ödemeyen var.
Favoritim
Emre Emre gel.
Ya bırak gitsin ya.
gel Emre olur ya.
Yazıklar olsun.
Bunu ben şimdi zaten defteri yazıyorum ben sana.
Başka bir şey demiyorum. Bana ne diyordu biliyor musun Kadir?
Bak.
Diyordu ki Hakan abi sana sana iki kuş vereceğim.
Sensin diyordu. Sen.
Favorim sensin diyordu. Şimdi diyor ki favorin kim diyorum?
Bu şey
<laughs> Emre diyor.
E, az, önce, az
Na,
açık.
önce bizi sattı ya.
nasıl yakaladım?
<laughs> Ben favoritim Apo abi.
O stempeli var ya derneğin.
Evet arkadaşlar.
Apo'ya helal olsun. Baksana bilmeden kupa almış adam.
Birincimiz, ikincimiz, üçüncümüz.
Hakan'ım alıyor musun?
Bak.
Sen de mi kalsın?
Yok tamam. Tamam dursun falan.
Bunu yazıcı şey çeksin.
Yok bunu yazıcıya, yazıcıya verelim.
Emre, şunu temize çek.
Evet.
Hakan abi havada kuş uçuranlar
Evet.
Yazıcı sensin, ondan ben çekeyim.
kupası orada. Masada uçuranlar da biz böyle karşılıklı
Sen ne işe yarayacaksın ya?
Evet abi adamları
uçuruyor.
Bana ne işe yarıyor?
tebrik ediyoruz bak.
Yanında mı duracaksın?
Bu senenin birincisi, ikincisi, üçüncüsü.
Gaz
Sen bizim yanımıza takılsan sana da koyar.
Yavru da Eke'de de Hasan kardeşimiz ve Tuncay abimiz. Tekrar tebrik ediyoruz. Ex başkan ve başkan.
Yeni başkanım.
Yeni, yeni başkan.
Ayağını kaydırdık onu.
Kaydırdık birisinin ayağını.
İyi ki kaydı.
Ayağını kaydırdık onu.
Keşke biraz erken kaysaydı.
Bu seneye yine devam.
Evet arkadaşlar söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Artık o, o zaman senden kuş kuş uçurmanı bekler zaten.
Son cümlenizi alalım. Evet kardeşim. Sen ne diyorsun?
Yok ki Kadir'im.
He?
Kuş yok.
Bir şey demiyor musun?
Vardır vardır.
Bizde yok, bizde yok.
Kıyıda köşede iyiler vardır.
Adamlar beni beğenmiyor. Baksana bizim kuşlar.
Zamanında
Kaç,
Sivaslı ol, Sivaslı
güzel kuş izledik valla.
kaç sefer yaptı diyor adam.
olacaksın, iyi kuş
He,
Baksana
olmaz sende.
zamanında bir siyah uçuruyordu, aklın dururdu valla.
ses sessiz gidiyor. Ya sen bak işte hadi o siyah kuşu uçurdun bak yemin ederim.
Kadir ne diyor? Gaz verme, gaz verme.
<laughs> Vermiyorum valla.
O bundan daha iyiydi.
Doğru söylüyorum.
Yok ciddi söylüyorum.
Gaz verme.
Ben
Orada yani orada köpek gezdiriyordu kadının biri, korktu karı. Dedi bu ne dedi böyle.
şapşıp uçuran kuşu ben uçurmam abi.
Ha o kuşun takla sesinden mi korktu?
Ee, bir baktı köpek gezdiriyor, köpek
Deseydim bu bizim orada on dörtlü diye geçiyor.
Ceviz, ceviz dökülüyor.
şey it böyle şey yapıyor, kuşa bakıyor.
Ha. Bak görüyor musun işte?
<laughs> Ya adam adam köpeğe korku
Görüyor musun işte öyle kuşlar uçurdum.
Helal olsun, namın yayılmış, helal olsun.
diyor.
Eyvallah tamam eyvallah.
Vallahi bak.
Seni var ya Amerika polisi yalan makinesine bağlasa makine bozulur. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar.
Ne güzel söyledi ya.
Toplantıda sohbetimizden herkese e, selamlar, saygılar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.
Bak. Bak bu son olay.
Hadi görüşürüz Abu.
Hadi görüşürüz.